Bugün bir tekrarlamış Hallux Valgus vakamız var. Göreceğiniz üzere daha önce ameliyat geçirmiş ve bir implant kullanılmış bir Hallux Valgus cerrahimiz var. Hastamızda hep bahsettiğimiz sesamoid kemikler dışarıda, birinci parmağımız içeriye, tarak kemiğimiz de dışarıya doğru yönelmiş durumda. İlk ameliyattaki tekniğin düzeltme yetersizliğini bugün yapacağımız ikinci ameliyatla tamamlayacağız. Bu ameliyatın sonrasında kemikleri yerine koymayı, sesamoid kemikleri, birinci parmakla birinci tarak arasındaki ilişkiyi tekrardan normal çevirmeyi planlıyoruz. Sonucunu sizinle biraz sonra paylaşacağım. Herkese merhaba tekrar. Hatırlarsanız altta bir implantımız vardı ilk ameliyattan. O implantı çıkardık önce. Daha sonra birinci tarak kemiği birinci parmakta yaptığımız işlemlerle C harflerini karşı karşıya getirdik. Gördüğünüz gibi sesamoid kemiklerimiz de yuvaların içerisine olması gerektiği yere geri döndü. Vida boylarımız iyi. Kontrolümüzü yaptık. Sağ tarafı bitirdik. Sol tarafa başlayacağız.